Sevgili öğrenciler, video dersimizin konusu paragrafın anlam yönü. Bu başlık altında paragrafın başlığı, konusu, ana düşüncesi, yardımcı düşünceleri. Ayrıca bunlarla ilgili örnek soru çözümlerimiz var. Bu konuyla ilgili ders notlarına da videonun açıklama kısmında yer alan linkten ulaşabilirsiniz. Paragrafın başlığı, yazıyı tanıtan, yazının içeriği hakkında fikir veren kelime ya da kelime gruplarını paragrafın başlığı diyoruz. Paragrafın başlığı içindeki konuları kapsayıcı olmalı, konuyla ve ana düşünceyle uyumlu olmalıdır. Örnek soru. Para gerçek zenginlik değildir. O sadece ihtiyaçların giderilmesine vasıta olduğu için değerlidir. Bir çölün ortasında hararetten yanan bir insan için birkaç damla su, bir torba altından daha değerlidir. Bu paragrafın başlığı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Gerçek zenginlik, çöl ve su, soğuk su, ihtiyaçların giderilmesi. Sevgili öğrenciler, B ve C seçenekleri paragrafın genelini kapsamamakta. Bu ifadeler paragrafta örnek verilmiş olan cümlelerden alınmış. Yani dolayısıyla paragrafın tamamını yansıtmadığı için bunlar başlık olamaz. D'ye bakalım. D seçeneğinde ihtiyaçların giderilmesi denilmiş. Oysa bu paragrafta herhangi bir ihtiyacın giderilmesinden bahsedildiğini görmüyoruz. Sadece şurada paranın ihtiyaçların giderilmesine bir vasıta, yani aracı olduğundan bahsedilmiş, hangi ihtiyaçlar olduğu söylenmemiş. A şıkkındaki gerçek zenginlik ifadesi ise paragrafın bütünüyle ilgili bir başlık, bütününü kapsamış ve en kısa şekilde özetlemiş. O yüzden arkadaşlar doğru cevap A seçeneği olacak. Yani bu metinde anlatılmak istenen para her zaman her şeyi satın alabilen bir araç değildir. İşte ıssız bir çölün ortasında susuz kaldığımızda yanımızda çok paramız olsa ama içecek bir damla suyumuz olmasa o paraların bize bir faydası olmaz. Paragrafın konusu. Paragrafta üzerinde durulan, hakkında söz söylenen düşünce, olay ya da duruma konu denir. Paragrafta konuyu bulmak için paragrafta neden bahsediliyor, üzerinde durulan, ele alınan nedir gibi sorulardan yararlanırız. Okumuş yazmış, eğitimin kaderine yön verecek makamlara gelmiş insanların bir hastalığı var. Herkesi kendileri gibi bilmek. Bu amaçla bütün öğrencileri kendileri gibi sanarak çok yoğun ve ayrıntılı öğretim planları hazırlamaları yüz binlerce öğrenciyi okuldan soğutup uzaklaştırıyor. Bilmiyorlar ki bütün öğrenciler akademisyen olmayacak. Yukarıdaki paragrafın konusu aşağıdakilerden hangisidir? Eğitimde olması gerekenler, eğitimde yapılan yanlışlar, öğrenci sorunları, eğitim eksikliği. Evet arkadaşlar, bu paragrafta neden bahsediliyor?
Bu paragrafta eğitimde yapılan yanlışlıklardan bahsediliyor. Çünkü çok yoğun ve ayrıntılı, bakın şurada yazıyor, çok yoğun ve ayrıntılı öğretim planlarının hazırlanması yüz binlerce öğrenciyi okuldan soğutup uzaklaştırıyormuş. Çünkü her öğrencinin akademisyen olmak gibi bir durumu yok. Bu arada akademisyen, akademik kariyer yapmış insanlara denir. Mesela doçent olmuş, profesör olmuş. İşte her öğrenciyi böyle akademik kariyer yapacak gibi davranarak ayrıntılı yoğun öğretim planları hazırlamak eğitimde yapılan bir yanlışlıkmış. Dolayısıyla bu paragrafın konusu eğitimde yapılan yanlışlar diyoruz. Paragrafın ana fikri yani ana düşüncesi. Paragrafın temeli yazılış amacı ve yazarın yazıda anlatmak istediği esas düşüncedir. Ana düşünce bir yargı bildirir ve paragraf okunduğunda herkesin üzerinde birleştiği ortak düşüncedir. Ana fikir metinde bir cümle halinde verilmiş olabilir. Bu durumda o cümleye ana fikir cümlesi diyebiliriz. Ana fikir metinde cümle halinde verilmemişse parçanın bütününden ana düşünceyi çıkarmamız gerekir. Kısaca bir daha tekrarlayalım. Paragrafın yazılış amacı yazarın yazıda anlatmak istediği esas düşünce, bir yargı bildirirmiş ve herkesin üzerinde birleştiği ortak düşünceymiş arkadaşlar. Hemen örnek sorumuzu okuyalım. Ben fikrimi değiştirdim, şimdi eskisi gibi düşünmüyorum diyen adam az görülür. Bugün söyledikleri dün söylediklerine uymayanlar bile ben değişmedim, dün de böyle düşünüyordum, değiştiğimi sananlar beni anlamamış derler. Parçanın ana düşüncesi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şıkları bir okuyalım. İnsanlar düşüncelerini ifade etmekte çoğu zaman güçlük çekerler. İnsanın düşüncelerinde günden güne değişiklikler görülebilir. Yaşam şartları değiştikçe insanların düşünceleri de değişir. Fikirleri değişse de insanların bunu dile getirmeleri zordur. Arkadaşlar metinde geçmişe göre fikirleri değiştiği halde bunu kabul etmeyen bir insan profilinden bahsedilmiş. Bakın kişinin profili değişmiş ancak ne diyor? Ben değişmedim, dün de böyle düşünüyordum. Değiştiğimi sananlar beni anlamamış. Yani fikri değişmiş ama bunu dile getirmekte zorlanıyor. O yüzden bu metnin ana düşüncesi D şıkkındaki cümle olacak arkadaşlar. Fikirleri değişse de insanların bunu dile getirmeleri zordur. Bu ana düşünceyi biz ne yaptık? Parçanın bütününden çıkardık arkadaşlar. Paragrafın yardımcı düşünceleri. Ana düşünceyi açıklayan ve destekleyen düşüncelere yardımcı düşünce denir. Yardımcı düşünceler birden fazla olabilir. Arkadaşlar sorularda yardımcı düşünce ile ilgili seçenekleri buldurmaya yönelik olarak genelde şu şekilde soru metinleriyle karşılaşırız. Bakın şu var mesela, bu paragraftan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Bu metinde aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir?
Bu paragrafta vurgulanan düşünceler arasında hangisi yoktur? İşte bu tarz sorular metindeki yardımcı düşünceleri buldurmaya yönelik oluyor arkadaşlar. Bir dili o dilin kök saldığı topraklarda yetişen, o dilde eserler ortaya koyan şair ve yazarlar geliştirir. İçinde yaşadığı toplumun özelliklerini ve nelerden hoşlandığını yakından bilen şair ve yazarların ortaya koyduğu eserler o toplumun her zaman övündüğü ve beğendiği kalıcı eserler olmuştur. Bu şair ve yazarlar eski ile yeni arasında sağlam dil ve kültür köprüleri kurarlar. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Evet, bu parçadan çıkarabileceğimiz ifadeler aslında parçanın yardımcı düşünceleri oluyor. Seçenekleri okuyalım. İçinde yaşadığı toplumun niteliklerini iyi bilen yazarların eserleri geleceğe kalır. İşte bakın hemen bulduk bunu. İçinde yaşadığı toplumun özelliklerini ve nelerden hoşlandığını yakından bilen, yani toplumunun niteliğini bilen şair ve yazarların eserleri ne yapıyormuş? Kalıcı oluyormuş. Yani geleceğe kalıyormuş. Bunu bulduk. Halkın ne istediğini bilen sanatçıların eserleri beğenilir. İşte biraz önceki cümlede bu da var arkadaşlar. Yani toplumunun ne istediğini bilen sanatçıların eserleri o toplumun her zaman övündüğü ve beğendiği eser oluyormuş. Yani bu eserleri beğeniliyormuş. Bunu da çıkarabiliyoruz. Eserlerinde halkın dilini kullanan her sanatçı başarıya ulaşır. Evet, bir de D'ye bakalım. Bir dilin gelişimi o dilde eser veren sanatçılara bağlıdır. Bakın bu da ilk cümlede var. Bir dili o dilin kök saldığı topraklarda yetişen, o dilde eserler ortaya koyan şair ve yazarlar geliştirir. O zaman C seçeneğindeki ifade bu metinden çıkarılamaz arkadaşlar. Yani bu metinde eserlerinde halkının dilini kullanan her sanatçının mutlaka başarıyı yakalayacağı ile ilgili bir ifade yok. Sevgili öğrenciler, paragrafın anlam yönü video dersimiz burada sona erdi. Bu konuyla ilgili ders notlarının bulunduğu, hatta testlerin bulunduğu bağlantıya videonun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.